Reyhanitta kanalına hoş geldiniz. Bugün Sonic oynuyoruz. Hadi izleyelim bakalım.
Üçüncü yarış diyor ama hemen de yarışa geçtik.
Casino Park Race fans, we've got a scorcher lined up for you today. Don't get blinded by the lights on the Starlight Speedway.
Eyvah, gene motosiklet mi verecekler bize?
Bakalım bir. Değil mi?
Eyvah.
Eyvah. Hadi bakalım bir. A'ya bas.
A'ya mı basayım? Tamam, A'ya bas. Bak bunu istiyor. Al. Tüh, hadi. Ama aşkım onu baştan seçtik ya.
3, 2, 1, go!
Ben de bilmiyorum. Ne yapalım, biz de bunu oynayalım.
Allah.
Bu nasıl bir oyun aşkım böyle? Ne yapıyorsun? Ama birinci gidiyorsun.
Shadow strutting his stuff in the head of
Oy, bu ne böyle? Çarptık.
Birinci gidiyor.
the pack.
Evet, üçüncüye düştük ama. Her an.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Nasıl yollar böyle? Aferin.
Nice hit by II. Alert, we've got an all-star on track.
Değil mi? Bu sanki ağır gidiyor sanki bu motor.
Sonic goes all-star.
Evet, ağır.
Now I'm serious.
Ağır gidiyor. Oynayamıyoruz.
Keşke ben bunu
Evet.
II takes a bruising. And I thought Sonic was quick before.
Baksana, önüne gelen geçiyor bizi.
I sit corrected. Into lap 2 already. Time flies.
bunları geçeceğim.
Hadi bakalım.
Allah.
Ohohoho. <laughs> Ne olduk öyle?
Allah. Yay.
Patlattık birini. Aferin. Aferin, böyle çarpmadın işte. Şu para aldım. Ay, para değilmiş o, bize vuruyormuş o. Aferin, böyle çarpmadan çok güzel gidiyorsun. Çok güzel.
Shadow moves through the pack.
İkincisin şu an. Çok güzel gidiyorsun. Böyle devam et.
That had hit written all over it.
Çarpmıyoruz, çarpmıyoruz. Şu ah, bize vurdular gene.
Shadow takes a hit there.
Böyle çarpmadan işte. Üçüncüyüz, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çarpmadan böyle harika.
Kendi.
Hadi birinci olabilirsin. Son anda birinci olabiliriz. Son tur.
It's looking pretty spread out. Plenty of room to stretch those driving muscles.
Wow, uçuyoruz.
Stay tuned, people.
Yes baby. Birinciliğe yükseldi baby.
We're into the final lap and things are set to overheat.
Aferin prensesim. İşte böyle gidiyoruz. Gidiyoruz, devam et.
Sonic's going all-star.
Böyle böyle gidersen birinci.
Batten down the hatches.
Hii. Çarptık yine. Oraya çarptık, buraya çarptık. Şuraya çarptık, şuraya çarptık. Eyvah.
Cover your ears, folks. We got ourselves a sonic boom.
Geçecekler bizi. Hop.
İşte böyle. Birinci gidiyor.
Amigo shakes his stuff and flees up the field.
Reyhan arkasına taktı rakiplerini. Birinci gidiyor.
Sonic really turning things up to 11 with that move.
Son turdayız. Böyle devam ederse birinci bitirecek. Çarpmaması lazım. Çarpmaması lazım. Hadi son tur, son tur. İşte bu. Hadi. Çarpmadı, çarpmadı, çarpmadı. Çok güzel. Arkadakiler yetişemiyor sana ha.
Yeah!
Yes baby.
What an exciting race!
Aferin sana be. Vallahi Amigo'yu geçtin bakıyorum.
Ne?
Amigo vardı ya ikinci olan. Geçtin onu.
Ama ben onu istiyorum.
Değil mi? Sen o birincilik bile sana mutluluk vermedi ya. Resmen onu istiyorum diyor ya.
Paylaşımlarımdan anında haber almak için iyi olur.
Kendi kendine yüklüyor bu oyunu.
Welcome, race fans, to beautiful Carnival Island. Strap in those eyeballs. We've got a race to
Son tur.
Yeah!
run.
Hadi son tur.
If ever there was a place to get your racing samba on, this is it.
Sürüsün ediyorsan. Oo, samba. Ha, yapalım mı? Tamam.
Ya aman ya.
Ama aşkım tamam, bundan sonra diğer arabaları alacağız. 3, 2, 1, go.
3, 2, 1, go! Amigo must be partying now. He's in first. Oh, Amigo feeling that. Oh. Amigo must be partying now. He's in first.
Gene bu. Allah Allah.
Oh, Amigo feeling that.
Gene bu.
Here in play.
Evet, işte böyle.
An all-star's been unleashed.
Devam et, devam et, devam et.
You have been warned.
Geçebiliriz onları.
That's the second lap. Keep it going.
Şu an birinci gidiyor. İşte böyle. Oo, bize vurdular.
Olsun.
Olsun, hala birinciyiz.
Amigo must be partying now. He's in first.
Durduramaz kimse Reyhan'a. Oo, dibimizdeler. Dibimizdeler.
Oh, Amigo feeling that.
Simpasi, simasi, simasi.
Kim şarkı söylüyor? Ama bize geçti. Arkadaşlar bunu Böyle.
Amigo must be partying now. He's in first. Last lap.
Son tur.
Let's bring on the Leadfoot
Değil mi?
Evet.
racers.
Bilmiyorum son tur mu?
Eggman's unleashing his rockets.
Daha birkaç tur daha var galiba.
Take cover. No. Allow me to introduce my latest creation.
Uf, çok kötü bize bombalar attılar. Dördüncü dedik ama ikinciyi aldık. İkinciyiz. Harikasın. Uf, patlattık birinciyi ve ah, o da bizi patlattı ya. Devam edelim böyle. Çok güzel gidiyorsun. Birinciyiz. Arkamızda da kaldılar.
Look at the boy Tails moving up the ranks.
Kimse de yokmuş. Öne bir şey attık ama önümüzde de kimse yok. Bize gelmese bari. Hop. Birinci de kimse vermiyor yarışı. Maşallahım var yani. Eyvah, nazar değdiriyoruz.
Amy suffering with that.
Oo, bitirdik.
The winner is Shadow. What a clever race he ran today.
Birinci bitirdik aşkım. Sevmiyorsun. Ne oldu? Arabada mı kaldı bir şey? Niye arabada kaldı? Yani illa araba kötü oldu diye mi böyle yapıyorsun?
Yani ben
Ama bak birinci bitirdin. Ha, bütün yarışı birinci bitirdin aşkım.
ama ben onu çok seviyorum.
Baksana bir sürü puan aldın. Birincilik de ödülü aldın.
Ama ben istiyorum.
Tamam, onu alacağız. Şimdi şey yapalım. Bakayım. Bak birinci, bak ne güzel şeyler yapıyorlar. Sen niye böyle yaptın? <laughs> Allah, bak birinci oldun.
Kim o?
O zaman arabamızı
Miniko, Miniko, Miniko.
hangisi?
Bu.
Amigo, Amigo.
Ya Miniko'nu istemiyorum. Ama bu istiyorum, bu.
Amigo istemiyoruz, tamam. Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Ciddi misin?
Evet, ciddiyim, ciddiyim.
Bak bir daha değiştiremezsin ama.
Değiştirmeyeceğim.
Tamam al, buyurun sizde kumanda. Evet, buna yeni diyor. Tamam, bunu deneyelim. Hadi bakalım. Evet, burası yeniymiş değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Yeni araba, yeni yerler.
Yeni hazırladık.
Welcome to Tokyo Toe, a city used to having its roads melted by the
Evet.
Bu ne?
fastest racers around.
Tokyo. Değişik bir Tokyo'dayız aşkım.
This city course is packed with skyscrapers.
Japonya, Tokyo.
Evet.
Our racers will need to keep their wits about them.
Bakalım.
I am Dr. Eggman.
Benim.
Evet. Bakalım sana uğurlu gelecek mi bu?
3, 2, 1, go!
Go!
Nasıl geçecek? Şuna bak ya. Aa, neler yapıyorsun sen böyle?
Tails showing the pack just how it's done.
Dikkat et. Sen şehirde başka arabalar da var. Çok güzel bir oyun ama harika bir oyun ya. Çok sevdim ben bu oyunu. Görsel efektler süper.
Ben buradan gidiyorum. Ben buradan gideceğim.
Ha?
Ben buradan gideceğim.
İstediğin yerden git. Çok güzel ama değil mi yollar falan? Bak kamyonetler falan var.
Oha, uçtu.
Evet. Uf, patlattılar.
Allah.
İşte böyle harika.
Ouch!
Harika gidiyor.
That's a nasty one.
Kakuşu aldım.
Evet. Şimdi A'ya bas, patlat onu.
Eggman looking dangerous as ever out there.
Aferin. Patlat işte böyle. Aferin.
Watch it, Shadow!
Kakuşan bitti.
Ha? Yo, ikincisin ya maşallah. Allah nazardan saklasın. Hadi bakalım. İşte böyle. Hadi hadi işte böyle.
Allah.
Oy. Olsun, devam devam, bir şey yok daha.
Allah ne güzel.
Bu oyun böyle işte. Birdenbire altıncı olabiliyoruz. Ama birdenbire de
On to lap 2, where things should really hot up.
ikinci, birinci olabiliyoruz. Herkes birbirine ateş ediyor. O gökkuşağı bizi kapladı. Önümüzü zor görüyoruz. Çok zor önümüz.
Eggman never happy on the receipt again.
Bize gökkuşağı attılar.
Any slower, fellas, and you'll be going backward.
Önümüzü göremedik. Evet, hala daha şansımız var.
Oradan geçiyorum, oradan geçiyorum.
Evet. Evet, hadi.
Eggman behind you! Eggman has dropped way down into last place.
İşte böyle. Devam, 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 devam. Çok güzel. O pembe yerlerden geçiyor. Harika. Çok hızlıyız. O çarptık ama olsun. Devam ediyoruz. Yedinciyiz şu an.
Araba yarışı! Ben kazanıyorum. Araba. Adam sen nasıl kullanıyor arabaya?
Yes baby.
Nasıl?
Az çarpalım hadi. Evet, az çarpalım, az çarpalım.
Aç bu.
Devam, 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 devam.
Hey, is that an all-star that's Sure it is.
Uf ya, gene bize bir şey yaptılar ya.
O zıplıyor mu şeyi?
No. Bonus puan, evet. Az çarpıyoruz. Son tur artık aşkım, son tur.
To the final lap.
Hadi az çarpıyoruz.
Yes, that's just one more lap to go.
Aç
Evet, az. İşte böyle.
Allah!
Tails steps up a position. Don't take your eye off that boy.
6. Evet, Sonic'i geçti.
4, 3,
4. 3. Daha 4-3 değil. 4-1'iz şu an. Çok güzel. Böyle devam et. İkincisin.
Sonic's got Chaos Emerald.
Harika. Allah'ım. İşte bu.
Watch out for the master.
Uçuyoruz. X A'ya bas.
Sonic really shifting here.
A'ya bas. İşte bu.
Faster than the speed of sound. Now I'm serious.
Mükemmelsin. Mükemmelsin.
Gene bu.
Well, isn't this a quiet one?
Mükemmelsin.
Wake me up when you guys start driving for real, huh?
Harikasın. Az çarpalım. Lütfen az. Az çarpma şuraya. Hadi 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 hadi. Çok güzel, çok güzel.
That'd shake up anyone's maraca.
Hadi Uç, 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 hadi üç veya ikinci. Hadi harika, bu da çok güzel. Üçüncü bile olmak çok güzel. Çarpmıyoruz, çarpmıyoruz, çarpmıyoruz lütfen. Çarpmıyoruz. Onlara bomba atıyoruz.
Let's see what you can do against this.
O bomba da
Eggman lands a great hit.
Ondan.
Ouchie!
Ve birinci bitir. Abicim olmaz böyle ya. Birinci bitirirken son anda çarpılır mı ya? Neyse üçüncü olduk. Harikasın. Çak. Hep bunu yapıyor. <laughs> Çok güzeldi ama ya. Çok zevkliydi. Ben çok zevk aldım.
ama ya neden
Ne? Ama olsun o kadar da ya.
It's my pleasure to welcome you to Curien Mansion, fans, for what promises to be one heck of a race. I
Sen
Amerika.
don't mind telling you, race
amigosun, tamam.
Ben Amerika seçtim.
fans, I am Dr. Eggman.
Evet. Hadi bakalım. 1, 3, 2, 1.
3, 2, 1, go!
Go! Hadi bakalım.
Ben kırmızıyı bak ben şimdi geçtim.
Ha.
Olmasın.
Amy is the new leader.
Oo, çarpıyorlar bize.
Baksana. Oo.
Let's see what you can do against this.
Şimdi yetiştim.
Evet.
Amerika, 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 Amerika. Sen geç.
Hop, bu değişik bir yermiş değil mi?
Big takes a pounding.
Oo, çok güzel bir yer.
Ya ben buraya geçmemişim.
Sonic önümüzde. Sonic'i de geçti. İkinci. Oo, Sonic bize geçti. Sonic'i geçmemiz lazım. Oo, çarptık gene.
Amerika'ya. Amerika sana geçti.
Amigo'yu da geçti. Evet.
Oh. Amerika arkada.
Amigo snoozing and losing there.
Amerika hadi.
That's a great piece of shooting. And things looking set to hot up in lap 2.
Amerika. Hadi hadi Amerika. Yapabilirsin Amerika. Yapabilirsin Amerika. Amerika.
Üçüncü gidiyoruz.
Amerika.
Shadow takes some damage and doesn't flinch.
Oo. Yes baby. Sonic bu sefer çok güzel gidiyor ya. Sonic uf, birisini yıldızladı. Bakalım bize ne çıkacak. Patlattık Sonic'i. Sonic afalladı. İkinciyiz. İkincilikten birinciliğe geldik.
Ouch! Talk about going down in the world.
Ama tekrar Sonic birinci aldı. Sonic ve son tur. Sonic bize birinciliği verecek mi?
Once more with feeling, fellas. We're into the final lap.
Hep biz birlikte göreceğiz.
Shadow unleashes his Chaos Spear.
Bana çıktı.
How can it be?
Evet. Bu adamlar da kim böyle orada duruyorlar ya?
Whoa, big crunch!
Hop. Sonic biraz arkada kaldı değil mi sanki?
Whoa, gotta say there's a big difference between first and last right about now.
Ve uçuyoruz. Yes. Oo, çok
Boom, taken out by II.
Evet.
Oynuyormuş gibi.
Eyvah çarptık aşağı. Eyvah son anda. Son anda birinci gidecek.
Ah, overtaken.
Birincisi de son anda birinci gidiyor. Son anda gidiyor. Yok. Biz aldık ya. Yes.
And excellent.
Bugün bu kadar bir şey izlediği için teşekkürler.
Oraya söyle. Buraya.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.